Eksilere bakalım. Eksi yüz, eksi yüz yirmi daha iki yüz yirmi, üç yüz altmış yapar. Artı yüz otuz, yüz on daha iki yüz kırk yapar. Büyük olan işaretini alır. Eksi yüz yirmi yapacak. Var mı sıkıntı? Güzel. Şimdi buraya bakalım hocam. iki yüz, üç yüz daha, beş yüz, dört yüz daha, dokuz yüz, dokuz yüz seksen, otuz daha, bin, bin on, yirmi daha, bin otuz, bin otuz beş, altı daha, bin kırk bir, bin kırk sekiz. bin kırk sekiz eksi yüz otuz dört. Buradan da arkadaşlar ne gelir? dokuz yüz olsa dokuz yüz daha bin, bin otuz dört olur değil mi? dokuz yüz on dört. Evet, cevabım dokuz yüz on dört olacak. Güzel. Eksi altı yüz kırk bir, üç yüz seksen iki. Eksi altı yüze yüzü topladım. yedi yüz, yedi yüz kırk, doksan daha. sekiz yüz otuz, sekiz yüz otuz dört, sekiz yüz otuz beş. Eksi sekiz yüz otuz beş artı üç yüz, iki yüz daha beş yüz, beş yüz kırk, altı yüz yirmi, altı yüz yirmi iki, altı yüz yirmi beş var. Büyük olan işaretini alacak. Cevap eksi olacak. altı yüz yirmi beşe iki yüz ekledim. sekiz yüz yirmi beş. Bir on daha ekledim. iki yüz on. Var mı sıkıntı? Güzel. Şimdi burada da yine eksileri önce toplayalım. dokuz yüz, yüz daha bin, bin yüz, bin yüz otuz, bin yüz doksan, bin iki yüz elli bir, bin iki yüz elli yedi, bin iki yüz altmış iki artı iki yüz, dört yüz, sekiz yüz, sekiz yüz seksen, dokuz yüz yirmi, dokuz yüz yirmi iki, dokuz yüz yirmi beş, dokuz yüz yirmi dokuz. dokuz yüz otuz olsun. Cevap eksi olacak. dokuz yüz yirmi dokuz, iki yüz ekledim. bin yüz yirmi dokuz, üç yüz ekledim. bin iki yüz yirmi dokuz, üç yüz bir olsa bin iki yüz otuz olur değil mi? bin iki yüz otuz, üç yüz bir, üç yüz otuz üç. Evet, cevabım eksi üç yüz otuz üç oldu. Değişik bir cevap ama güzel. Buraya baktım hocam. Eksi yedi yüz elli artı sekiz yüz otuz bir. ikide gidelim burada. seksen eklesem seksen bir olur. Eksi seksen bir değil, artı seksen bir çünkü sekiz yüz otuz bir daha büyük. dokuz yüz yirmi üç eksi, eksi dokuz yüz yirmi üç artı iki yüz beş. Cevabım eksi gelecek. Ee, yedi yüz on sekiz, evet. yedi yüz on sekiz gelecek. Buradan da arkadaşlar büyük olan işaretini alacak. Cevap eksi. Ne olur? altı yüz seksen bir, altı yüz on değil, altı yüz yirmi, altı yüz otuz olsa yedi yüz yirmi bir olur. Demek ki altı yüz otuzdan üç çıkartacağım. altı yüz yirmi yedi. Güzel. dokuz yüz on iki sekiz yüz kırk dört arasındaki e, baktığımız zaman kırk dörde kırk altı eklersem, elli altı eklersem dokuz olur. on iki daha eklersem altmış sekiz. Eksi altmış sekiz büyük olan işaretini alır. Eksi yüz elli altı, eksi üç yüz altmış sekiz, eksi dört yüz on. Zaten bunların hepsi eksi.
Direkt sonuca geçeceğiz. Şimdi yedi yüz üç yüz daha bin, bin dört yüz, bin dört yüz elli. Bir dakika, yedi yüz üç yüz daha bin, bin dört yüz, bin dört yüz on, bin dört yüz yetmiş, bin dört yüz, bin beş yüz yirmi, bin beş yüz seksen, seksen sekiz, bin beş yüz seksen sekiz altı, bin beş yüz doksan dört, bin altı yüz iki, eksi bin altı yüz iki. Bir işlem hatası yapmadıysam cevap eksi bin altı yüz iki gelecek. Devam edelim. yirmi eksi otuz dört eksi on dört yapar. yetmiş altı eksi doksan dokuz eksi yirmi üç yapar. Bir de eksi altı yüz on üçüm var. altı yüz on, yirmi de altı yüz otuz, altı yüz kırk, altı yüz kırk dört, altı yüz kırk yedi. Cevabım eksi altı yüz elli geldi. Var mı sıkıntı arkadaşlar? Evet, dört ve dörtten fazla sayının toplamı veya farkı üçü bitirdik. Bundan sonra arkadaşlar buraya kadar anlattıklarımızla ilgili karma sorularımız olacak. Tek tek göreceğiz arkadaşlar. Soru soru gideceğiz. Arada hikayeleştirilmiş yani problemleştirilmiş sorular da olacak. Hem de biraz da problemleri temel atmış olacağız.